Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün Ramazan'da beslenmeden bahsetmek istiyorum. Oruç tutarken de sağlığımızı ve formumuzu korumamız aslında mümkün. Yani oruç tutarken pek çok kişi fazla miktarda besin tüketebiliyor ve Ramazan bitiminden sonrasında kilo alımları meydana gelebiliyor. Ama halbuki siz miktarlara ve tükettiğiniz besinlerin gruplarına dikkat ederseniz kilo almadan da Ramazan ayını geçirmeniz mümkün. Peki neye dikkat etmeniz lazım? Özellikle şunu hatırlatmak istiyorum. Ramazan ayında da sizin almanız gereken karbonhidrat, protein ve yağ miktarları aynı. Dolayısıyla da çok da fazla böyle besin tüketeyim, zaten uzun süre aç kalacağım, çok çok yiyeyim gibi bir düşünce çok da doğru olmayacaktır. Bu yüzden öğünlerde tükettiğiniz miktarlara dikkat etmeniz gerekmekte. E, sahurda güzel bir kahvaltı öğünü tercih ediyoruz ki hem kahvaltı öğünü e, malum şu an çok gerçekten hava çok sıcak, daha tok tutmada e, bize yardımcı e, bir öğün olacak. Hem de çok böyle ağır, e, kalorili, yağ miktarı yüksek olmayan bir öğün olduğu için de e, bizim daha rahat hissetmemize yardımcı olacak. Sahurda kahvaltı menüsünde tok tutan bir ekmeğe ihtiyacımız var. Ramazan pidesi yerine koyu renkli bir ekmek, tahıllı veya çavdarlı ya da tam buğdaylı bir ekmek tüketmek e, tok tutma özelliği olduğundan dolayı bize daha çok yardımcı olacaktır. Bu yüzden Ramazan pidesini iftara bırakın lütfen ve sahurda koyu renkli bir ekmek tüketmeye çalışın. Ee, yine sahurda bol miktarda sebze tüketmemiz gerekir ki bizim kan şekerimiz dengelesin ve gün içerisinde gerçekten uzun bir açlık yaşayacağız. İşte bu açlıkta bizim kan şekeri dengelememizden dolayı da e, çok açlık hissetmeyelim, tok kalmamıza yardımcı olsun. Bu yüzden domates, salatalık, yeşillikler, çeşitli biberler olabilir, rengarenk güzel sebzeleri de sahur menünüzde mutlaka bulundurun ki daha fazla lif ve posa almış olun. E, unutmadan Ramazan'da gerçekten kabızlık çok yaygın görülebilmekte. Bu yüzden kabızlık görülmesin diye de işte bu Ramazan'da tükettiğimiz ve sahurda tükettiğimiz e, bol miktarda sebze, yine ara öğünlerde tükettiğimiz meyveler, tam tahıllı ekmekler bize bu konuda da yardımcı olacak. Ee, yine sahurdan devam edersek e, ekmekten bahsettim. E, yumurta tüketilmeli, sebzelerden bahsetmiştim zaten. Yumurtanızı e, yağsız tükete, tüketmenizi daha çok tavsiye ediyoruz. Menemen de olabilir, omlet de olabilir, haşlanmış da olabilir, hiç fark etmez ama yumurta gerçekten bizim çok tok kalmamıza yardımcı olan bir besin olduğu için sahurda olmazsa olmazımız olmalı. Yanında mutlaka az yağlı, çok tuzlu olmayan bir peynir olsun. Tuz miktarı tabii ki Ramazan'da daha da dikkat edilmesi gereken bir konu. Çünkü gün içerisinde neredeyse on altı saatlik bir açlık söz konusu ve fazla tuzlu tükettiğimizde besinleri bizim susamamıza sebep olacaktır. Bu yüzden çok susama hissimiz olmasın diye de tuzsuz besinleri tercih etmek bizim çok daha rahat hissetmemize yardımcı olacak. Bunun dışında sebzeler dedik, yumurta dedik, peynir dedik, ekmek dedik ve mutlaka bir yağ grubu besin tercih ediyoruz. Bu bir zeytinyağı olabilir, zeytin olabilir veya ceviz olabilir. Ceviz özellikle çok tok tutma özelliği olan bir besin olduğu için ben sahurda daha çok ceviz tercih ediyorum.
Ve tavsiye ediyorum. Zeytin de biraz tuzlu olduğu için tuzsuz zeytin tercih edebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir menü oluşturmuş olduk ve bizim tok kalmamıza yardımcı olacak bu sahur menüsü. Ve unutmadan çok önemli bir nokta, su tüketimi. Sadece bir bardak su içip yatmak çok da doğru olmayacaktır. Sahurda bir litre yani beş bardak kadar su içmeyi unutmayın. Arkasından iftar menüsünden bahsetmek istiyorum. İftarınızı yani orucunuzu belki bir hurmayla açabilirsiniz ama birkaç hurma olmasın, çok da fazla kalori alımını arttırmasın diye. Sonrasında güzel bir salataya devam etmek güzel olur. Çünkü gerçekten uzun bir açlık yaşadınız ve böyle bir saldırma hissi, daha fazla yeme isteği olmasın diye de salatayla bunu baskılayıp rahatlamamız söz konusu olabilir. Bu yüzden bir kase kadar salataya devam edebilirsiniz. Bir kepçe kadar çorba olabilir. Çorba hem midemizi rahatlatır, hem sıvı alımını arttırır, tokluk hissi verir. O yüzden güzel bir başlangıç olacaktır. Ama kocaman bir kase çorba da gerçekten bize çok şişkinlik yaratabilir ve fazla miktarda kalori alımına yardımcı olabilir. Bu yüzden miktara dikkat etmekte fayda var. E, bu çorbamızdan ve salatamızdan sonra böyle küçük bir mola vermek iyi oluyor. Belki bir yürüyüş yapabilirsiniz. Belki mutfağa gidip yemeklerinizi servis etmek için tabağınıza koyabilirsiniz. Hani küçük bir mutlaka bir hareket edip bir on dakika mola vermek gerçekten mide sağlığı için çok iyi. Sonrasında da etli bir sebze yemeği olabilir. Belki ızgara bir tavuk, yanında bir zeytinyağlı sebze olabilir. Et ve sebzenin bir arada olduğu bir ana yemek. Yanında mutlaka yoğurdunuz, salatanız ve yine bir avuç içi kadar, herkesin bir avuç içi kadar, avcı kadar bir Ramazan pidesi tüketebilirler ki kilosuna dikkat etmek isteyen kişiler tabii ki. Ama tabii ki bu miktar kişiden kişiye değişmektedir. Bazı kişilerde iki veya üç avuç içi kadar pideye bile yükselebilmekte bu ihtiyaçlar. Bu yüzden şu an ortalama bir miktardan bahsediyorum ben. Bu şekilde iftarınızı ve iftar menüsünü yaptıktan sonra hemen tatlıya geçmek doğru olmaz. Çünkü zaten yeterli miktarda enerji ve kalori aldınız. Kan şekeriniz belli bir miktar yükseldi. Bir de tatlı yiyerek bu e, kalori alımını çok arttırmak ve kan şekerini birdenbire fırlatmak gerçekten vücudumuzu yoracaktır. Bu yüzden iftardan böyle bir, bir buçuk saat sonrası gibi bir tatlı menüsü yapabiliriz. Ama tatlı olarak da her gün tatlı yemek de doğru olmaz. Haftada iki, belki bir, belki maksimum üç tatlı tüketmek Ramazan'da çok daha doğru. E, tatlı yerine meyveyi daha çok tercih edelim. Çünkü gerçekten meyveler çok güzeller. Antioksidan deposu, vitamin deposu, mineral deposu. Bu yüzden daha çok taze meyveler bizim tercihimiz olmalı. Ama gerçekten Ramazan'da çok tatlı seviyorsak ve tüketmek istiyorsak da o zaman küçük miktarlar tüketmek ve küçük porsiyonları tercih etmek daha doğru olur. İftar sonrasında da e, bir buçuk litre su tüketmek çok önemli. Yani toplamda iki buçuk litre su tüketmiş oldunuz. Bu şekilde dikkat ederseniz eğer Ramazan'da oruç tutarken kilo almamak mümkün olabiliyor. Sağlığınızı korumak mümkün olabiliyor. E, ve gerçekten e, hem kilo almadan hem kilo vermeden kilonuzu koruyarak e, bir Ramazan, sağlıklı bir Ramazan geçirmiş oluyorsunuz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.